Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Tefsiru Suratil Asri, Asır suresinin tefsiri. Asır suresi, Yüce Rabbimiz asra yemin ettiği için, zaman dilimine yemin ettiği için bu surenin ismi Asır suresi olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Vel asri, asra yemin olsun. Asır bildiğimiz 100 seneden ibaret olan bir zaman dilimi, yani zamana yemin olsun, asra yemin olsun. İnnel insane, muhakkak ki insanoğlu, insan denilen varlık, beşer, lefi husrin, le elbette ki, fi husrin, elbette ki husrandadır, zarardadır, ziyandadır. Asra yemin ederim ki, zamana yemin ederim ki insanoğlu, insan denilen varlık, insan beşer cinsi husrandadır, zararda ve ziyandadır. El muradu maksat bil asri, asırdan maksat, huna burada asırdan maksat nedir? El vaktu vakittir ve zamanu zamandır. Zaman ve vakit anlamındadır. Tabi bazı tefsirlerde asır işte 100 sene, 100 senelik dilim, zaman dilimine asır deniliyor. Bazı tefsirlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrına, asr-ı saadet dediğimiz Peygamber Efendimizin yaşadığı asra yemin ediyor. Bu gibi anlamlar veriliyor ama genel anlamda vakit ve zaman anlamında. Asra, vakte ve zamana, yani zaman dilimine yemin eder. Niye? Yüce Rabbimiz asra yemin ediyor. Bu da zaman olarak değerlendiriliyor. Yani zaman ve vakte yemin ediyor. Niye? لِأَنَّهُ çünkü zaman nedir? Ra'su umuril insani, insan ömrünün başıdır. Yani insan ömrünün en önemli etkenidir. Bu başıdır derken bir şey başlangıcı sonu anlamında değil. Yani en önemlisi. Mesela insanın bedeninde başın konumu neyse insan hayatında, ömründe de zamanın konumu, önemi odur. İnsan ömrünün başıdır. En önemli etkenidir. En önemli unsurudur. Zaman. Femen her kim, dolayısıyla madem ki insan ömrünün en kıymetli şeyi ise zaman, femen her kim dayya'a zayi ederse, dayya'a zayi etmek. Femen her kim dayya'a zayi ederse, umrahu ömrünü zayi ederse, fi gayri dışında, ma öyle şeylerin dışında ki yenfe'u fayda vermez, fayda veren, hu yenfe'uhu kendisine fayda verecek şeylerin dışında kullanırsa ömrünü.
Kendisine fayda verecek ve kendisinin menfaatine olacak olan şeylerin dışında ömrünü zayi eden kişi fakat şakiye muhakkak ki zarara uğramış olur ve hasire husrana uğramış olur. Zarar eder, husrana uğrar ve şakiye şakavetten gelir, yani mutsuz olur, kaybetmiş olur. Hasire husrana uğramış olur, kaybeder, zarar eder, ziyan eder. Yani o zaman Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede ne demek istiyor? Yani uqsimu, ben kasem ederim, lekum size, size yemin ederim, kasem ederim. Ne ile? Biddehri asır ile ve zamani zamana, zaman ile asıra, sizin için asra ve zamana yemin ederim ki, zaman dehirde zaman demektir ama asır olarak tutabiliriz. Zaman da bildiğimiz vakit, size zamana ve asra sizin için yemin ederim ki daha ve ma ol bir şeylere ki fihi onda vardır. Zamanda, zaman içerisinde cereyan eden şeyler yani. Ve ma ol bir şeyler daha neye yemin ederim? Ve ma ol bir şeylere ki fihi o zaman içerisinde cereyan ediyor. Zaman içerisinde gerçekleşiyor. O da ne gibi? Min esnafil acaibi, acayip acayip şeylerin çoğuludur. Acayip olan şeylerin çeşitlerinden, vel iberi ibretli, ibretli, iber ibretin cemisidir. Acayip de acibetunun cemisidir. İbretli ve acayip olan şeylerin, çeşitli olan şeylerden zaman içerisinde cereyan eden o acayipliklere ve zamanın kendisine, zamana ve zamanda cereyan eden şeylere ben yemin ederim. <clears throat> Ne üzerine yemin ederim? Ala ennel cinsel insani, ala enne şunun üzerine ki cinsel insani, insan cinsi, insan denilen varlık, şunun üzerine ki muhakkak ki insan denilen varlık, muhakkak ki insan cinsi, insan denilen varlık nedir? Fi şekain, şakavet içerisindedir. Yani kötü bir durum içerisindedir. Ve husranin, ve husran içerisindedir. Zarar ve ziyan içerisindedir. Vel muradu maksat bil insani, buradaki insandan maksat, insan denilen varlık dedik. İnsandan maksat kimdir? El beşeru insanlardır. El munharifune dönenler. İnhiraf dönmek demek, sapmak, dönmek, çıkmak. Neyden? An menhecillahi, Allah'ın yolundan çıkanlar, Allah'ın yolundan dönenler, Allah'ın yolundan sapanlardır. Buradaki insanlardan maksat. Yüce Rabbimiz onları kastediyor.
Bu insanlar husrandadır. El amilune yapanlar, bi gayri taatihi Allah'ın itaatinin dışındaki işler yapanlardır. Allah'a itaatin dışındaki şeyleri amil işleyenler, amel edenler yani yapanlar, bi gayri taatihi Allah'ın taatinin dışında işler yapanlardır ve Allah'ın yolundan sapanlardır. Niye? لِأَنَّ اللّٰهَ çünkü Yüce Rabbimiz istisna etti. Min hazel husrani bu husrandan söz konusu olan bu zarar ve ziyan durumundan istisna etti. Kimi? El mümine mümini es-sadıka sadık sözünde ve imanında doğru, el muttasife vasıflanmış olan doğru mümini istisna etti. Ne ile? Bi erba'i sıfatin dört sıfat ile vasıflanmış olan. Bi erba'i sıfatin dört sıfat ile vasıflanmış olan imanında ve sözünde doğru olan mümini Yüce Rabbimiz istisna etti. De fekale buyurdu illellezine öyle kimseler müstesna ki insanların tamamı husran içerisindedir. İlla ancak müstesna ellezine öyle kimseler ki amenu iman edenler müstesna. Yani illa el mümine mümin müstesna. Öyle mümin ki el kamile kamil olan mümin müstesna. O husranda değil. Zarar ve ziyanda değil. Ellezi öyle kamil mümin ki tehalla süslenmek anlamında. Yani donanmış, süslenmiş, edinmiş. Bicelailil a'mali amellerin en iyisi, amellerin en güzeli, en değerlisi, en üstünüyle bezenmiş, süslenmiş, donanmış olan insan. Kamil mümin kimdir? Ellezi öyle kimse ki tehalla donandı, süslendi, edindi. Neyi? Bicelailil a'mali amellerin en üstününü, amellerin en kıymetlisiyle kendisini ne yaptı? Süslemiş, bezendirmiş olan mümindir. Edinmiş olandır. Ve amilu ve amel işleyenler, es-salihati salih amel işleyenler. Yani atheru tercih edenlerdir. Et-ta'atallahi Allah'ın itaatini tercih edenler. Ve radu razı olanlar ve radunehu ve Allah'a itaatte razı olanlar. Allah'a itaat eden, Allah itaati tercih edip Allah'tan razı olup Allah'a itaat etmeyi tercih edenler. Neye karşı? Ala şehevati dünya, dünya şehvetlerine karşı Allah'tan razı olmayı, Allah'ın itaatinden razı olmayı ve Allah'ın itaatini tercih etmeyi tercih etmişlerdir. Daha ve melezzatiha ve dünya zevk-ü sefalarını, dünya şehvetlerini ve dünya zevklerini ne yapmışlar? Dünya Allah'a itaati, Allah'tan razı olmayı Dünya şehvetlerine ve lezzetlerine karşı tercih etmişlerdir. Salih amel işleyenler. Ve eddu ve eddev ve yerine getirenlerdir. Yani eda edenlerdir, yerine getirenlerdir, yapanlardır. Ma ol bir şey ki iftaradallahu, iftarada farz kıldı Allahu Teala Hazretleri, Allah aleyhim kendilerine farz kıldığı şeyleri de yerine getirenlerdir. Ne gibi şeyler? Min enva'i taati, itaat çeşitlerinden, Allah'a itaatin türlerinden, vel vacibati ve görevlerden. Vacibat yani görevler. Allah'ın kula yüklemiş olduğu görevleri, itaatleri, itaat türlerinden yerine getirirler. Allah'ın kendilerine farz kılmış olduğu, istediği şeyleri yerine getirirler. Üçüncü özellikleri ve tevasav bil hakki ve tevasav birbirlerine tavsiye ederler. Neyi? Bil hakki, hakkı birbirlerine tavsiye ederler. Yani tevasav tavsiye ederler. Fima beynehum kendi aralarında. Fima beynehum kendi aralarında, beynehum aralarında. Fima ol bir yerde ki beynehum yani kendi aralarında tavsiye ederler birbirlerine. Ne üzerine birbirlerine tavsiyede bulunurlar? Vasiyet ederler. Ala fi'li taati, itaatlerin fiili yapılması üzerine birbirlerine tavsiyede bulunurlar. İyilik yapmak, itaat etmek, kulluk yapmak, güzel ibadetler etmek hususunda birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Ve terkil muharramati, haram kılınmış onların olan şeyleri fi'li taat, itaatleri yapmak ve terkil muharramat ve haram olan şeyleri de terk etmek hususunda, terk etmek üzerine birbirlerine ne yaparlar? Tavsiyede bulunurlar. Ve tevasav ve yine birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Bis sabri, sabır konusunda birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Yani tevasav, o müminler birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Bis sabri, sabretmekle. Sabretmeyi birbirlerine tavsiye ederler. Ne üzerine sabretmek? Ala şedaidi, şiddetli, zor olan şeylere karşı, durumlara karşı, vel mesaibi ve musibetlere. Zor durumlara ve musibetlere karşı ne yaparlar? Birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Sabretmek konusunda birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Bu ister şiddetli ve musibetler, ister dünyaya yönelik olsun, ister ahirete yönelik olsun. Aslında yani ibadete karşı, kulluğu tam hakkıyla yerine getirmeye karşı, iman üzerine sabit durmaya karşı çektikleri sıkıntılar ve musibetlere karşı birbirlerine sabrı tavsiye ederler. Hakeme hükmetti, Teala yüce Allah hükmetti. Bil husrani, husran diye hüküm etti, hüküm verdi. Ala cemi'il beşeri, bütün beşere, bütün insanlığa, bütün beşer insanlık demek. Bütün insanlık üzerine husran, zarar ve ziyandadır hükmünü verdi. Bütün insanlık zarardadır, ziyandadır dedi. İlla ancak müstesna men öyle kimseler ki eta yerine getirdiler. Bihazihil umuri, bu el erbaati, bu dört tane işi, bu dört tane durumu yerine getirenler müstesna. Dört tane işi yapanlar müstesna. Birincisi el imanu, imanı yerine getirenler. Vel amelu salihu, ameli salihi yerine getirenler. Ve ettevasi bil hakkı, hakkı birbirlerine tavsiye etmek. Ve tevasi bis sabri, sabrı birbirine tavsiye etmek. Bu dört maddeyi yerine getirenler müstesna. Ve hazihil anasiru, bu dört unsur, ve hazihi bunlar, bu dört tanesi nedir? Anasirun necati, kurtuluş unsurlarıdır. Kurtuluş temelleridir. Kurtuluşun unsurlarıdır. Kurtuluş bunlarla gerçekleşir. Ve sebilul hayri, hayır yoludur. Ve saadeti, mutluluk ve hayrın yolu bu dört şeydir. Ve lihaza, bu sebepten dolayı bu yani kurtuluşun unsuru ve hayır saadetin yolu olduğu için bu dört şey, kâle buyurdu, söyledi. El İmam-ı Şafii, İmam Şafii Hazretleri şöyle demiştir. Lev lem yunezzil, eğer Allah eğer indirmeseydi, nezzele yunezzilu, eğer indirmeseydi Allahu Teala Hazretleri minel Kur'ani, Kur'an'dan hiçbir şey indirmeseydi. Siva hazihi sureti, siva dışında, hazihi sureti, bu su el kerimeti, bu değerli surenin dışında Kur'an'dan hiçbir şey indirmeseydi bile ne olurdu? Lekeffet, elbette ki bu sure yeterli olurdu. Ennase, insanlara yeterli olurdu. İnsanlara yeterdi. Allahu Teala Hazretleri bu surenin dışında hiçbir şey Kur'an'dan indirmeseydi bile bu sure sadece insanlara yeterdi. Yani lienneha, çünkü bu sure cemaat, toplamıştır, barındırmıştır, cem etmiştir. Neyi? Vesailen necati, kurtuluş vesilelerini. Vesail vesileler. Necat kurtuluş. Kurtuluş vesilelerini kendinde barındırmıştır, cem etmiştir. Vakat kâne, muhakkak ki idi, er-raculani, iki kişi, min ashabi Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden iki kişi idi. İnsanlar İza iltekaya, karşılaştıkları zaman, yani iki kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden iki kişi birbiriyle karşılaştıkları zaman, kad kâne idiler er-raculani, iki kişi, min ashabi Resulillahi, Peygamber Efendimizin sahabelerinden iki kişi oldukları idiler. İza iltekaya, karşılaştıkları zaman, birbirleriyle karşılaştıkları zaman lem yeteferraka, ayrılmazlardı. Karşılaştıkları zaman, bir araya geldikleri zaman ayrılmazlardı. Hatta ta ki yakra'u ahaduhuma, yakra'u okuyana kadar, ahaduhuma onlardan birisi, alel ahari diğerine okuyana kadar. Neyi? Suretel asri, Asır suresini diğerine okuyana kadar, ila ahiriha, surenin sonuna kadar, yani ila sonuna ahiriha, surenin sonuna kadar, Asır suresinin sonuna kadar diğerine okumadan birbirlerinin yanından ayrılmazlardı.
Sümme sonra yusellimu selam verirdi. Ehaduhuma onlardan birisi alel ahari diğerine selam verirdi. Bu şekilde ayrılırlardı. Yani Asır suresini sonuna kadar okurlardı birbirlerine. Biri diğerine okurdu. Sonra birbirlerine selam vererek yanlar birbirlerinin yanından ayrılırlardı. Kema zekara zikrettiği gibi hu bu olayı bu yani ne diyelim merfu hadisi. Çünkü sahabenin böyle yaptığını sahabeden gelen bir fiildir. Merfu hadisi kim? El Hafız İbn Kesir. İbn Kesir, Hafız İbn Kesir böyle rivayet etmiş. Bunu böyle rivayet etmiş. Hafız tabiri arkadaşlar usul tefsir usulünde hatırlarsanız affedersiniz hadis usulünde demiştik ki işte 100.000 hadisi isnatlarıyla cerh ve tadil yönleriyle ezberleyen muhaddislere hafız denilir. Hafız demek ki İbn Kesir 100.000 hadisi isnatlarıyla cerh ve tadil şeylerle biliyor. Dolayısıyla İbn Kesir bunu böyle rivayet etmiştir. İnteha bitti. Tefsiru suretil asri, Asır suresinin tefsiri bitti. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, Asır suresinde ne anladık? Hoca bunu eğer sınavda şey yaparsa belki kelimelere işte asırdan maksat nedir? Zaman ve dehirdir, asırdır. Yani bir asır bir zaman olarak tutar. Bunu sorabilir. Ondan sonra husran kelimesi neyi ifade ediyor? Bunu sorabilir. Zararda olmak, ziyanda olmak. Ondan sonra <clears throat> hakkı tavsiye etmek. Bu gibi kelimelerden daha ziyade şunu sorabilir. Asır suresi neyi ifade ediyor? Asır suresi neye tekabül ediyor? Bu gibi böyle bir zihin yorabiliriz bunun üzerine. Yani Kur'an-ı Kerim'de Asır suresinin yerine. Mesela İmam Şafii Hazretleri neden dolayı Kur'an tamamıyla inmeseydi, sadece Asır suresi inseydi insanlara yeterdi diye böyle bir soru yöneltirse ne diyeceğiz? Bu şekilde böyle genel bir değerlendirme yapabiliriz inşallah.